Evet değerli izleyenler, Çatal TV YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü içeriğimizde yine çok enteresan ve ilgi çekici bir konuyu işleyeceğiz. Tabii kiminle işleyeceğiz? Araştırmacı, yazar, gazeteci Gökçen Göksal Beyefendi ile. Üstadım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Yunus Emre'cim. Kanalın hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bol izlen.
Teşekkürler abi, sağ olunuz. Sağ olunuz. Şimdi Gökçen abi, müsaadenle abi diyorum. Sağ olunuz. Şimdi bu belli bir zamandır İkinci Dünya Savaşı'yla ilgili, Birinci Dünya Savaşı'yla ilgili içerikler gerçek manada rağbet görüyor. Yani hem YouTube'da rağbet görüyor, hem televizyonlarda rağbet görüyor. Biz de senin de olağanüstü katkılarınla düşündük. Dedik ki yahu ne yapalım ki gençler hem bir şeyler alabilsin, ben de hem bir şeyler buradan öğreneyim, hem de ilgiyle, dikkatle dinleyeyim. Sonra bir karara vardık ve vazgeçilmez bir figür olan, daha doğrusu izleyici için çok reytingi olan Adolf Hitler'e herhalde niyet ettik, karar verdik.
Demir Ya tabii aslında seninle televizyon programlarında bir araya geliyoruz.
Evet, buyurun. <laughs>
Bu istihbarat meseleleri, derin devlet meseleleri Türkiye'de çok ilgi çekiyor.
Çok.
Fakat ne yazık ki çok değerli aziz milletimiz, büyük Türk milleti <laughs> bunu kitaplardan okumak yerine, işte dergilerden okumak yerine maalesef dizilerden öğrenmeyi tercih ediyor. Bu da büyük bir handikap meydana getiriyor. Tabii ki bu diziyi yazan senaristler, danışmanlar tabii ki değerli insanlar ama tabii totalde bu işin izlenmesi için tırnak içinde hep derdik ya eskiden vurdulu kırdılı filmler diye. Biraz işin bu tarafı ilgi çekiyor haliyle insanlar da tabii bu işin derinine inemiyorlar. Türkiye özellikle son yıllarda hem artan sığınmacı, göçmen, mülteci ne dersek diyelim bu süreçle birlikte aslında disiplin birazcık daha istihbarat operasyonlarına çok daha fazla yakinen yaşayan bir ülke oldu. Yani birçok istihbarat birimi bu ülkede operasyon yapıyor ya da yapmak zorunda kalıyor. Nasıl biz başka yerlerde yapabiliyorsak, çünkü farklı düşman, Ukrayna-Rusya savaşında Türkiye'de, Antalya'da hem Ukraynalılar var hem Ruslar var. İran meselesinde Türkiye'de yine farklı kesimler var. Efendime söyleyeyim yine farklı coğrafyalarda yaşanan durumlar Türkiye'de bir hesaplaşma alanı meydana getiriyor. Tabii bu da istihbaratı emniyeti, güvenlik güçlerini aslında ön plana çıkartıyor. Fakat bunu incelerken, bunu kurgularken ya da buna eğilirken birazcık daha işin temeline bakmak lazım. Tabii sıradan böyle çıplak gözle baktığınız zaman bu iş çok fazla şey yapmıyor. Efendime söyleyeyim, gerçeğe ulaşamıyorsunuz. İkinci Dünya Savaşı ile de ilgili. Yani İkinci Dünya Savaşı'na baktığınız zaman biraz sonra belki değineceğiz. Çok önemli detaylar var. Mesela Hitler'e yapılan suikast, 20 Temmuz suikast. Yani
Tam o zaman hocam, tam ben o zaman sorumu sorayım. Sizler hiç kesmeden sizden dinleyelim. Şimdi Hitler'e kendi yaşamı içerisinde birkaç suikastın olduğunu biliyoruz. Birkaç defa. Şimdi bunlardan bir tanesi 20 Temmuz. Doğru mudur üstadım?
zaten en önemlisi de bu. Buradan çıktığımız zaman aslında işi birazcık daha ortaya dökeceğiz.
Buyurun.
Yani tabii çok çeşitli dönemlerde 39'dan sonra kendisine yönelik suikastlar oldu ama 20 Temmuz suikastı çok daha önemli.
Var.
Buradaki figürler çok önemli. Şimdi 20 Temmuz suikastı Normandiya çıkartmasıyla eşdeğer bir süreçte, eş zamanlı bir süreçte oluyor. Peki Normandiya çıkartması bir anlamıyla Overlord harekatı olarak geçiyor. İşte İkinci Dünya Savaşı'nın kaderini belirleyen bir harekat. 6 Haziran'da başlıyor harekat. Saat 6.30'da başlıyor. Rommel'in eşinin doğum gününde başlıyor. O da zaten önemli bir detay. Birazdan ona da geliriz. Hitler'e bir suikast var. Şubat ayından itibaren, 99'un 44'ünden itibaren Alman ordusunda askerler diyorlar ki biz Hitler'i efendime söyleyeyim bir bombayla suikastla ortadan kaldırırsak bir askeri konseyi kurarız, barışı ilan ederiz ve böylelikle çıkarma olmaz. Tabii çıkarmanın nereden ne şekilde yapılacağını bilmiyorlar ama müttefik kuvvetler büyük bir operasyona hazırlanıyor. Bunun farkında.
Bununla ilgili bir film de vardı galiba.
Tabii Longest Day diye film var, 1960'larda yapılmış ki en güzellerinden biri odur.
Evet.
Er Ryan'ı Kurtarmak vesaire gibi çok farklı filmlerde çekildi bununla ilgili. Valkyrie var. Tabii Tom Cruise'un oynadığı.
Ha, Volkan Operasyonu. Evet, onu diyorum.
Her dönemlerin genç adamı Tom Cruise'un <laughs> oynadığı o da var. Tabii çok sayıda güzel yapım var bununla ilgili. Fakat Alman ordusu böyle düşünüyor. Diyor ki biz Hitler'i ortadan kaldırırsak, bir suikast gerçekleştirebilirsek bu balyozu, biz büyük bir bu harekatı da engellemiş oluruz ve böylece daha fazla yıpranmamış oluruz diyorlar. Fakat onlar öyle düşünüyor ama onların öyle düşünmesini istemeyen bir müttefik kuvvetler var. Hitler'e suikast Gehlen tarafından, ki çok kendisi de önemli bir istihbaratçı. Aslında ben her zaman Gehlen'in, daha önce de bunu da yazdım, Amerikan istihbaratıyla, müttefik kuvvetlerle hareket ettiğine inanan bir insanım. Çünkü Hitler'in bu suikastini Gehlen engelliyor. Diyor ki Führer'e, diyor ki size bir suikast yapılacak. Bu suikasti önceden uyarıyor ve Hitler suikasti engelleniyor. Bu suikastten yara almadan, ufak yaralarla, ölümcül olmayan bir sıyrıklarla atlatıyor. Şimdi bu suikast aslında Hitler bunu tabii öğrendiği zaman Gehlen'e, aslında Gehlen Bir istihbaratçı ve benim kanaatime göre müttefik kuvvetlere çalışıyor. Ama tabii Hitler diyor ki ya sen benim hayatımı kurtardın. O zaman kendisini genelde terfi ettiriyor ve önemli görevler veriyor. Aslında buradaki mesele Gehlen üzerinden Hitler'e yapılan suikast engellenmek isteniyor. Yani Hitler'in aslında yaşaması isteniyor. Ve
İsteyen kim hocam? İsteyen kim?
müttefik kuvvetler. Çünkü Alman ordusu işin farkında, iş geçtikçe, ilerledikçe biz çok daha büyük zayiat vereceğiz ve Avrupa haritası değişecek ki Normandiya çıkartması da Avrupa haritası zaten değişiyor. Fakat bu suikast ne yapıyor? Hitler engelledikten sonra bu suikastı haber aldıktan sonra zaten içerideki istihbaratçı olan Gehlen çok enteresan bir adam. Adam savaştan sonra gidip BND, Batı Almanya İstihbarat Teşkilatı'nı kuruyor. Ondan sonra gidip CIA ile birlikte operasyonlara katılıyor. Yani NATO'da görevler yapıyor. Böyle bir adam. Şimdi bu adam Türk Hitler'e bu bilgiyi niye verdi? Efendim sizi öldürecekler, aman dikkatli olun diye. Niye verdi? Çünkü Hitler'in yaşaması gerekiyordu. Çünkü Normandiya çıkartması yapılması gerekiyordu. Çünkü müttefik kuvvetlerin Paris almaları gerekiyordu. Berlin'e yürümeleri gerekiyordu. Daha fazla asker kayıpı olması gerekiyordu. Anlatabiliyor muyum? Avrupa'nın paylaşılması gerekiyordu. Bu gerekiyordu. Aynı bugün Rusya ile Ukrayna meselesi gibi. Savaş istiyorlar. Savaş gerekiyor. Ukrayna'yı ne öldürecekler ne olduracaklar. Böyle bir savaşın, rutin bir savaşın devam etmesini istiyorlar. Çünkü sonuçta bir plan var. Aynı bu burada olduğu gibi Normandiya çıkartmasının olması gerekiyordu. Çünkü müttefikler bunu istiyordu. Çünkü düşünün şimdi Normandiya çıkartmasına geleceğiz. Çünkü önemli ama İtalya'nın güneyinde zaten müttefik kuvvetler var. Her zaman derler ya işte Sicilya'da mafyanın sayesinde doğrudur. Amerika kuvvetleri İtalya'ya çıktı. İtalya'nın zaten İtalya'da Amerikan kuvvetleri var. Orada 28. tümen var yanılmıyorsam. 23. tümen, Alman tümeni. Yani onu yarıp çok rahat bir şekilde Fransa'nın güneyine intikal edebilirler. Ama onu yapmadılar. Normandiya çıkartmasını istediler. Çünkü 2 milyon asker vardı İngiltere'de. Hazırda bekliyorlardı. O askerler öyle de şöyle bir durum var. Şimdi tabii herkes Normandiya çıkartmasını bekliyor artık. Beklenen bir durum var. 2 milyon müttefik askeri var. İngiltere'de bir ada sonuçta. Şimdi tabii ki Amerikan askerleri çarşıya çıktıkları zaman oradaki publara gidiyorlar. Belli yerlere gidiyorlar. Tabii kafayı da çekince ortalık karışıyor. İngilizlerle birbirlerine, İngilizlerle zaten biliyorsun bu işlere meraklı, kavga dövüş işlerine habire asayiş olayları ortaya çıkıyor. Artık İngiliz hükümeti diyor ki ya yeter artık şu çıkartmayı bir an önce yapın artık, halkla müttefik kuvvetler askerler arasında artık büyük bir kavga çıkmaya başladı. En sonunda biz burada birbirimize gireceğiz Almanlara girmeden önce, saldırmadan önce diyerekten böyle de bir handikap var. Yani Normandiya çıkartmasını istiyorlar ama Normandiya çıkartması büyük bir istihbarat operasyonunun baharında gelişen bir çıkartma. Yani önce Hitler'e yapılmak istenen suikast müttefikler tarafından Gehlen üzerinden engelleniyor. Hitler yaşatılıyor çünkü Normandiya için çıkartmasının sürmesi lazım.
Bütün bunların olması lazım. Gehlen'in yükselmesi lazım ve bu sürecin devam etmesi lazım. Adadan çıkmaları lazım ve bu süreçte ama Hitler'e suikast sanki Hitler'in lehineymiş gibi bir durum söz konusu. Tam tersi, bu suikastın ortaya çıkartması Almanya'nın neyine oluyor? Müttefiklerin istediği bir şey. Yani Hitler'i yaşatmak.
Evet.
Çünkü Hitler yaşadığı sürece savaş sürecek. Savaşın sürmesini istiyorlar müttefik kuvvetler. Tabii Normandiya çıkartmasından önce Almanlar böyle bir çıkartmanın olacağının farkındalar ama Normandiya'dan önce istihbarat tamamen artık müttefik kuvvetlerin lehine geçmiş oluyor. Kenneth Strong var, İngiliz, o da iyi bir istihbaratçı. Eisenhower'ın yanında kafası çalışan bir adam. Daha sonra Sir unvanını da alıyor. O bu istihbaratı toparlıyor. Çok iyi bir şekilde toparlıyor. Çünkü Almanlar bir müttefik kuvvetlerden bir saldırı geleceklerini biliyorlar ama nereden gelecekleri bilgisine haiz değiller ve 6 Haziran sabahına kadar da bu bilgiyi elde edemiyorlar. Çok enteresan. Almanya'nın bütün İngiltere'deki bütün ajanları devşirilmiş durumda. İngilizler devşirmiş bunu. Bütün bilgiler yalan yanlış gidiyor. Kafa karışıklığı, tam bir muamma oluşması için gönderiyorlar bunu. Yani Almanya'nın Normandiya çıkartmasından önce, yani o son balyozu yemeden önceki istihbarata ne yazık ki çökmüş durumda ve çökertilmiş durumda. Bunların en önemli adamlarından biri de o Gehlen'dir işte. Yani Hitler'in yanına kadar sokuluyor, sanki Almanya'nın Hitler'in faydasını iş yapıyormuş gibi ama müttefik kuvvetlere çalışıyor. Çünkü daha sonraki süreçte zaten kendisini görüyoruz. CIA ile birlikte kuruluşunda da yer alıyor. Almanya'da Batı Almanya'nın önemli ismi oluyor. Şimdi böyle bir durum var. İstihbarat tamamen çökmüş. Ama bir saldırı gelecek, artık bunu düşünüyorlar ve saldırının Pascal'le geleceğini düşünüyorlar. Yani Fransa'nın kuzeyinden geleceğini düşünüyorlar. Çünkü Pascal tam şeyin efendime söyleyeyim İngiltere'nin şeye en yakın yeri. İngiltere'ye en yakın yer. Yani çıkartmanın en rahat ve basit bir şekilde yapılacağı yer Pascal'e. Şimdi Almanlar diyor ki ya yap gelse gelse buradan gelebilirler diyor. Fakat istihbarat ve şey bilmiyorlar. Yani hiçbir şeyden yani bilmiyorlar. Tamamen farazi konuşuyorlar. Diyorlar ki İngiltere'ye Avrupa'nın en yakın yerisi Pascal'e, büyük ihtimal gelseler gelseler buradan gelirler diyorlar ki Kenneth da zaten hep bu imajı vermeye çalışıyor. Hatta gönderdikleri bu karşı istihbaratla birlikte bir ara Norveç bile gündeme geliyor. Diyorlar ki Norveç'ten gelecek gündeme deniyor. Tabii aslında bu Kenneth Strong iyi bir istihbaratçı ama tabii Amerika bu işi, Eisenhower var bu işin başında, o da kurt ama Afrika'da da tabii büyük bir hezimete de uğramıştı.
Evet.
Churchill burada, tabii Churchill burada her şeye karışıyor ama konuşuyor ama hiçbir şeyde karıştırmıyorlar bunu. Churchill burada büyük bir etkenmiş gibi gözüküyor ama hep böyle konuşuluyor tarihte ki Churchill Daha da özele girelim. Birçok istihbarat bilgisinin De Gaulle'e gitmesini de engelliyor. Yani Fransızlara günahı kadar güvenmez Churchill. Güvenmedi de, De Gaulle'e bile güvenmedi. Yani onu da burada belirtelim. İngilizler Fransızlara hayatta güvenmemişlerdi. Hiçbir şekilde.
Bu bugün de devam eder değil mi hocam? Bugün de devam eder.
Tabii bugün de devam ediyor. O yüzden söylüyorum. Yani Churchill bunda çoğunu engellemiştir mesela. Eisenhower'a falan böyle etki etmeye çalışarak aman demiştir, biz Fransızlarla özellikle De Gaulle'le hep mesafeyi korumuştur yani. Pek de öyle istekli hareket etmemiştir kendisi de. Bir dipnot olarak verelim. Burada da Fransızlar da akıllarını başına alsınlar bu bilgiden sonra.
<laughs> Evet.
Durum bundan ibaret. Fakat ya ne kadar acı bir şey. Yani acı olan ne biliyor musun? Şimdi batıdan bir saldırı gelecek. Hitler diyor ki tamam diyor, batıdan bir saldırı gelecek. Nereden geleceğini bilmiyorlar. Batı orduları komutanına biliyorsun iki tane ordulardan birisi Batı orduları. Şimdi bu ordunun başına Hitler şeyi atıyor. Rundstedt'ı atıyor. Yani Rundstedt biliyorsun Feldmarşal Rundstedt Batı orduları komutanı olarak bu ordunun başına atıyor.
Evet.
Diyor ki batıdan bir saldırı gelecek. Bunun Batı orduların başına da sen geç diyor. Tabii bu bir güven meselesi. Rundstedt önemli bir adam, sadık bir adam, iyi de bir asker. Tamam diyor, Batı ordularının tam orduların başına geçiyor ve Batı ordusu da iki önemli ordusundan birisi B orduları. B ordularının başına da efsane ismi Erwin Rommel'ı getiriyorlar. Tabii bu Alman ordusunda büyük bir güven oluşturuyor. Çünkü iki önemli komutan Batı ordularına geliyor. Bu bir hava oluşturuyor. Fakat bu havanın sıkıntılı bir kısmı var. Bak şimdi sen tabii askerlik yaptığın için bunu daha iyi bileceksin. Rommel ekibi var.
Estağfurullah.
Tabii Rommel burada bir hazırlık yapıyor. Tamam mı? Buna bir hazırlık var.
Hı hı. Hı hı.
Ordusunun başında da ne vardı? Rommel vardı. Fakat orduda biliyorsun haber alma teşkilatları var. Hareket şube başkanı var. Haber alma şube başkanı var. Tamam mı? Daire başkanlıkları var böyle. Şimdi çok enteresan. Yani Batı grubunda Batı ordularının en önemli B ordusunda artık bu savunmayı yapacak ordu, artık bir şeyden çıkacaklar, gelecekler adından nereden gelecekleri belli ama tüm hattı belki savunabilecek, savunmak zorunda kalacak bir ordu var. Bunun başında da Rommel var, Rundstedt var onun üstünde. Bak şimdi Rommel'in sağ kolu, sen de harekat şube başkanı. Sen tabii subaylık yaptığın için biliyorsun. Harekat şube başkanı bu işlerin en önemli adamlarından biri.
Tabii.
Harekat yönetecek ve idaresinde olacak sağ kolu. Kim peki bu? Adam Hans Speidel denen Subay. Şimdi Hans Speicher denilen adam kim? Hans Speicher dediğimiz adam, çek şunu söyleyeyim. Savaştan sonra, tamam mı? Hitler'e düzenlenen suikastte ismi geçiyor. Daha sonra kurtuluyor ki 7.000 kişi biliyorsun bu suikastle ilgili görülmüştü. Ama çok enteresan, Normandiya çıkartmasındaki Alman ordusunun harekat şube başkanı 1950 savaş bittikten sonra NATO'da görev yapıyor. Hocam NATO subayı oluyor. <laughs> Yani ya sen düşünebiliyor musun? Bir düşman kuvveti ve savaş bitmiş NATO dediğimiz şeyde NATO'da subaylık yapıyorsun sen. Ya kardeşim bu samimiyeti siz nereden elde ettiniz Allah aşkına? Daha dün bir bugün iki nasıl güvenebilirsin? Müttefik kuvvetler bu adama nasıl güvendi de bu adama Batı Alman ordusunda görev verdiler hemen 2 dakikada Federal Almanya'da.
O zaman ajan mıydı hocam?
Yani işte diyorum bravo, harika. Bak demek ki bunlar devşirilmiş. Biraz önce Gehlen dedim ya. Bunun bir ekibi var tabii. Bu adam Normandiya çıkartmasındaki adam buradan alenen müttefik kuvvetlere çalışıyor. Diyebilir miyiz? Diyebiliriz abi. Bu adam çünkü bir senede iki senede tanımadı ki adam. Belki işte çıkartmaya, başarıya ulaşmasında en büyük etkenlerden biri. Daha da acısını söyleyeyim sana. İstihbarat Şube Başkanı, Haber Alma Şube Başkanı Tumbelhoff diyen bir Alman subay. Ya bu daha da acı. Bu daha da acı. 1956'dan 1960'a kadar bu adam Alman ordusunda görev yapıyor. Batı Alman ordusunda, NATO komitesinde de Alman askeri temsilciliğini yapıyor. Yani NATO'da Almanya'yı temsil ediyor bu adam. Düşünebiliyor musun? Yani NATO'da Almanya'yı temsil ediyor bu adam, istihbarat başkanı
Çok iyi anlıyorum. Evet, evet, evet usta.
alacak, yapacak adam. Yani ekran yerinde değil mi? Tamam, duruyor.
Çok güzel, çok, çok güzel.
Yani abi düşünebiliyor musun? Almanlar saldırı bekliyor. Müttefik kuvvetler 2 milyon askeri yığmış İngiltere'ye. Senin biliyorsun süngüyle birlikte İngiltere'ye bakıyor. İngiltere bu taraf. Senin B orduları komutanı, Batı ordusunun en önemli komutan, cephe cepheye göğüs göğüse mücadele edecek. Senin istihbarat başkanı abi NATO'da savaşı kaybettikten sonra NATO'da askeri ateşelik yapıyor. 1956'dan 60'a kadar Alman ordusunda önemli görevlerde bulunuyor. Kardeşim ne zaman bu adamlar bir araya geldi? Ne zaman müttefik?
Peki hocam, Amerika'nın burada İKK dediğimiz yani güçlü bir istihbarata karşı koyma çalışmasının, faaliyetinin olduğunu ve içerideki Alman subaylarını ajanlaştırdığını görüyoruz. Peki hem SS hem Hitler içindeki diğer Alman ordusu içindeki diğer birimler fark etmiyor mu böyle bir yapılanmayı?
Ya şöyle bir şey, böyle bir yapılanma zaten bu sürece gelinceye kadar Alman ordusu büyük tabii. İşte bak bu suikastla birlikte 7.000 kişi, bu Hitler tabii suikast yapılıyor. Bunun tabii 7.000 kişi sorgulanıyor. Bunun içerisinde Gehlen denilen adam, bu müttefik ajanı kim bilir hangi vatansever subayları ihbar ediyor. Hangi kimleri ortadan kaldırıyor. Birçok insan biliyorsun kurşuna diziliyor yani. Burada tabii ki bunların tasfiyesi de var bu işin içinde.
Evet.
Tabii bir de ordunun yılgınlığı ve yorgunluğu da var. Bütün bunların içerisinde bu yorgunluk da var ve tamamıyla işte biraz önce bahsettiğim şey, yani o Rundstedt'in yani görev yapan subaylar da bunu söylüyor zaten. Rundstedt'in generallerinden bölüm var yanılmıyorsam, tam şimdi aklıma gelmiyor.
Evet.
O anılarında yazıyor, diyor ki ya İngiltere'den bir haber gelmiyor bize diyor, güvenilir hiçbir şey yok diyor. Yani böyle diyor, tam diyor yani ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız diyor. Ya bekliyoruz ama nereden ne gelecek, nasıl olacak, bir istihbarat gelip diyor hani bize şu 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 şekilde bir yönlendirme yapmıyor, hiçbir şey yok diyor. Yani gelen bilgilerden de diyor hiçbir şey çıkartmamız mümkün değil diyor. Bu Rundstedt'in en önemli sağ kollarından biri yazıyor bunu günlüklerinde. Yani istihbarat tamamıyla çökmüş ve çökertilmiş ve devşirilmiş durumda. İşte bu atmosferde önce bahsettiğim gibi ordu ne yapıyor? Tabii ki çıkartmayla birlikte. Bak bir de şurada tabii şu husus var. Şimdi Almanlar çıkartmanın diyorlar ki Pas-Calais'den yapılır diyorlar. Biraz önce bahsettiğim gibi işte İngiltere'ye yakın kısım. Fakat cevabı nasıl vereceğiz diyorlar. İki görüş ortaya çıkıyor burada. Bir, Rommel'in görüşü, iki, Rundstedt'ın görüşü. Rundstedt diyor ki bırak diyor, biz bunların Almanya karaya çıkmasını engelleyemeyiz. Bunlar kafaya koymuşlar. Bırakın çıksınlar. İçeriye girdikleri zaman biz bunları Fransa'da süreriz, yakalarız, yok ederiz diyor. Rommel de diyor ki hayır diyor, bunlar hiçbir şekilde adaya çıkmaması lazım diyor. Eğer adaya, yani Avrupa kıtasına adım attıkları zaman işimiz zorlaşır diyor. İki görüş var. Şimdi bu görüş Rundstedt'in görüşü, bırakın gelsinler görüşü, Rommel'in ya olmaz yapmayın görüşü var. Hitler de aslında burada Rommel'in görüşünde. Ya diyor ki adama ayak basmasınlar diyor. Ama öyle bir şey var ki bu suikastten sonra ortalık çok karıştı. Hitler bütün yetkileri eline aldı. Kimseye güvenmemeye başladı. Rundstedt ve Rommel arasında da yetki kargaşası da var. Yani orada büyük sıkıntılar da var. Yetkiler ne tam Rundstedt'te ne de tam Rommel'de. Yani Führer de aslında büyük yetki burada. O da ne yapıyor? Emir komuta zinciri de burada biraz bozulmuş. Onu da anlıyoruz, onu da söyleyebiliriz. Emir komuta zinciri bozulduğu için aslında burada tamamen bir mukavemet gücü, direnme gücü de oluşturulamıyor. Ama gel gör ki bu hiçbir kitapta yazmaz. Bu hiçbir kitapta yazmaz. Bunu söylüyorum. Rundstedt'in bırakın karaya çıksınlar. Biz onları Fransa'nın içlerinde, karanın içlerinde, kıtanın içlerinde imha ederiz görüşü tabii şey bulmuyor, hayat bulmuyor. Karaya çıktıktan sonra Alman müttefik kuvvetler ilerlemeye başlıyorlar.
Normandiya ile Berlin arası 1200 kilometre. 1200 kilometrelik bir alan var. Bu alan zorlansalar da geçiyorlar ama Rundstedt'ın görüşü hayat bulmuyor.
Evet.
Rundstedt'ın görüşü gel gör ki Rus general, Sovyet general George Zhukov ne yapıyor? Alman ordularına bu taktiği uyguluyor işte. Alman ordularına Rusya'ya kadar, Moskova'ya kadar ilerlemelerini istiyor. O zor şartlarda, zor durumlarda Alman ordusu ilerleye ilerleye geliyor, içeriye doğru giriyor. O içeri soktuğu zaman Zhukov orduya taarruz talimatı veriyor. Yani önce içeri alıyor onları, sonra büyük taarruz tarikatı ve taarruz emri veriyor ve Moskova 58 kilometre Alman ordusunu ileri atıyor, geriye atıyor ve onunla birlikte Berlin'e doğru yürümeye başlıyorlar. İşte aslında Rundstedt'ın o görüşü kıymetli bir görüş ama onu Zhukov yapıyor, Rus Sovyet general ve oradan Berlin'e yürüyor.
Yukov yapıyor.
İşte bu stratejiler, taktikler ve tabii ki burada da istihbarat tabii çok önemli. Bu hep onu söylüyoruz. Orada bir karışıklık var. Hem içeride askerler arasında emir komuta.
Yani burada Üstad Gehlen Hitler'e 20 Temmuz'u haber etmesinin sebebi müttefiklere çalıştığı için diyorsunuz bir.
Yani ben o kadar
İki, tabii iki, Hitler'in yaşaması lazımdı. Üç, müttefik kuvvetler Normandiya'nın olabilmesi için Hitler'in ölmemesini istiyordu. Doğru mu anladım?
Normandiya'nın alınmaması için değil, savaşın devam etmesi için.
Tabii de Normandiya'nın olması için dedim.
Yani
Pardon.
tabii
Olması için. Olması için. Evet. Evet.
savaşı istiyorlardı. Yani bak şimdi şöyle bir şey var. Almanlar her şeye rağmen direniyorlardı. Berlin'i Almanlar çoluk çocukla savundular. Büyük bir mücadele verdi Almanlar.
Tabii.
23 Mayıs 1945'te Sovyetler Berlin'e giriyor, Sovyet ordusu. Sovyet ordusu 23 Nisan 1945 bizim tarih mesela Ulusal Egemen Çocuk Bayramı ya, 23 Nisan 1945'te Berlin'e giriyor. Fakat Berlin 2 Mayıs'a kadar düşmüyor. Yani Berlin'e giriyor ama Berlin'deki Almanlar 2 Mayıs'a kadar Berlin'e teslim etmiyorlar.
9 gün.
Son mühimmata kadar tabii orada bir mücadele veriyorlar. Yani o yüzden savaşın devam etmesi ne yapıyor? Müttefik kuvvetler için Avrupa'nın peki daha fazla yıkılması demek. Hatırla, Marshall Yardımı geldi ondan sonra değil mi Avrupa'ya? Avrupa, müttefik kuvvetler işte Amerika, daha sonra biliyorsun NATO falan kuruluyor. Avrupa'yı tamamen yıkıp yakılıp tamamen kendine muhtaç bir hale gelmesi için böyle bir operasyonun, böyle bir savaşın devamını istiyordu. Ve benim kanaatimce de Hitler'e suikastın engellenmesindeki ki zaten Gehlen kendi adamları. Yani Gehlen'in, yani sen gideceksin BND'yi kuracaksın, CIA ile çalışacaksın, Sovyet bilgilerini gideceksin, Amerikalılara vereceksin. İstihbaratın, yakın dönem istihbaratın en önemli adam ismi olacaksın. Amerikalı Altakya Verküler yapacaksın. Ama Hitler aman aman Hitler ölmesin yaşasın diyeceksin. Ya böyle bir mantık olamaz.
Olmamalı da zaten. Olamaz da zaten. Haliyle bütün bunlar tabii ki savaşın genelinde önemli nüanslar, önemli noktalar ama belirleyici yerler. Yani belirleyici nokta.
Evet, evet. Üstad, doğrusu 25 dakika su gibi geçti gitti. Çok da keyifliydi sohbet. Çok da keyifli. Bunun gibi zaten bu kanalda birçok tarihin tozlu rafında kalmış anekdotları konuşacağız. Sizlerin derin bilgilerinden faydalanacağız Gökçen Hocam. Burada anladığımız şey şu ki aslında en yakınındaki insanın ajanlaştırılmış bir kişi olabileceği durumu. Evet.
Ya zaten istihbarat olmadan hiçbir şey olmaz. Yani istihbarat yani burada İkinci Dünya Savaşı'nda bu örneklerle bunun daha fazla önemi ortaya çıkıyor ve her gün birçok şey daha yeni mesela Enigma'yı işte çözmeleri, mesela o İngilizlerin müttefik kuvvetlerin o da çok önemliydi. O da çok yıkıcı bir unsur.
Onu başka bir içeriğimize saklayalım. Başka bir içeriğimize saklayalım.
Evet. Almanlar açısından bu çok önemliydi. Tabii ya Almanya'da tabii o sürece gelene kadar büyük bir yorgunluk var, yılgınlık var. Savaşın verdiği tabii o efendime söyleyeyim askerlerdeki o çok büyük cephelerde savaşıyorsunuz, yani farklı farklı yerlerde savaşıyorsunuz. Bu da tabii büyük bir çözülme meydana getiriyor, yılgınlık meydana getiriyor ama buna rağmen Berlin'in teslim edilmemesi ki Berlin'i müttefik kuvvetler çok fena bir şekilde biliyorsun İngilizler de bu işin içerisinde neredeyse her metrekaresine kadar bombalıyorlar. Çok büyük yıkıyorlar Berlin'i. Mesela bunu dinleyen arkadaşlar incelesinler ya da Almanya'ya gittiğine baksın, Berlin'den çok büyük intikam alıyorlar. Yani bunu da burada belirtelim. Berlin'i büyük bir öfkeyle, intikam hissiyle bombalıyorlar. Yani Berlin'in bombalanması öyle sıradan bir savaş olayı değil, sıradan bir savaştaki bombardıman gibi değil, bir intikam hissiyle Berlin'i bombalıyorlar ki bu önemlidir. Ama Berlin'in de Sovyetlere teslim edilmeyişi Almanlar tarafından ve çocuklarla 10, 12 belki daha küçük, belki yani reşit olmayan çocuklarla Almanların teslim alınmama mücadelesidir. Bakma İkinci Dünya Savaşı ile ilgili çok filmler var ama Berlin'de Almanların verdiği o büyük mücadele de çok takdire şayandır. Aslında anlatılmalıdır ama anlatılmaz.
Ki Adolf Führer çıkma imkanı varken de Goebbels de çıkmıyor. Kendisi de Berlin'de kalıyor değil mi hocam?
Tabii Berlin'de zaten Sovyetlere teslim olmamak için Sovyetler biliyorsun 23 Nisan'da geliyor. 30 Nisan'da da Hitler intihar ediyor. Yani 7 gün sonra Sovyet tabii orada Hitler'i bulmak için de tabii büyük bir mücadele ediyorlar ama düşmanın eline geçmemek adına. Hatta daha da enteresan şeyler söyleyeyim. Tabii Bundan sonra mesela Hitler'in ölmediğine ilişkin cesedi yakılıyor vesaire, bütün bunlar var ama Hitler'in yaşadığına ilişkinde uzun yıllar spekülasyonlar devam ediyor. Önemli tarihçiler, insanlar, bu tür işlerle ilgilenen merakları Hitler'in yaşadığını, işte özellikle biliyorsun daha sonra Alman subayları daha çok Arjantin'e, Güney Amerika ülkelerine gidiyor ya, Hitler'in oraya gittiğini, aslında hayatına devam ettiği yönünde de bu tür spekülasyonlara devam ediyor. Olabilir mi? Tabii aslında cesedine ilişkin yakıldığı ifade ediyor vesaire vesaire iddia ediyor ama tabii ki araştırmalarda bunun ortaya çıkmıştır ama yani komplo teorilerinde bu da var. Hitler'in ölmediği, kaçtığı, Güney Afrika'da hayatına devam ettiği şey.
Evet. Bunu da detaylı bir başka videoda konuşalım hocam.
Konuşalım inşallah.